Aklım almıyor ya, aklım almıyor ya. Nasıl olur böyle bir şey? O araba daha yeni muayeneden çıktı.
Aklıma tek bir şey geliyor ama.
Biri yaptı bunu. Biri yaptı ama kim? Halil. Sen öyle mi düşünüyorsun? Demek gözünü bu kadar kararttı he.
Başka kim yapabilir ki baba? Mahmut denen o herifle bunu yapacak kadar husumet yok ki aramızda.
Bunu, bunu bir araştırıp emin olmak lazım. Ama bunu kim yaptıysa cezasını çekecek.
O Halil'in gırtlağına basıp böyle gebertmemek için zor tutuyorum kendimi.
Bekleyeceğiz oğlum, bekleyeceğiz. Bir soruşturalım bakalım. O frenler kendiliğinden mi patlamış? Yoksa biri mi dokundu?
Aa Ozan, üzülüyorum vallahi, neyin var?
Yok bir şey anne.
İki dakika yüzünü görelim dedik. Yüzümüze bakmıyorsun.
Kızım gitme üstüne. Gençtir o, gelir geçer.
O kızla kavga falan mı ettiniz? Peri'yle.
Yok öyle bir şey. Sorgulamam bittiyse ben odama gidiyorum. İpek abla ne oldu? Bu bandaj ne?
İpek, ne oldu başına?
Bir şey yok yengecim. Taksinin kapısına çarptım.
Nasıl çarptın?
Kaza işte.
Kızım dikkat etsene biraz.
Geçmiş olsun İpek abla. Gel otur.
Yok Ozancığım. Ben mutfağa gideyim biraz bir şeyler atıştıracağım. Acıktım.
Söyleyeyim de sana bir şeyler hazırlasınlar.
Yok yengecim, teşekkür ederim. Atıştırdıktan sonra dinleneceğim biraz. Başım ağrıyor.
Ah.
Selma Hanım, biraz konuşabilir miyiz bugün olanlarla alakalı?
Aşk olsun İpek Hanım. Çocuğu babana götüreceğim demişsiniz. Sonra okuldan almaya gitmemişsiniz. Hani öğretmeni aradı, yerin dibine girdim vallahi.
Kusura bakmayın.
Yani üstelik bilgim dahilinde de değil.
Filiz bana sizin haberiniz olduğunu söyleyince kusura bakmayın tekrar.
E siz Filiz'e ne bakıyorsunuz? Bahar'ın annesi burada. Yani Bahar duygu sömürüsü yapınca o da dayanamıyor, vicdan yapıyor.
Ne olmuş Bahar'a?
Yok, e, İpek Hanım derslerine yardım edeyim dedi. Ben de ablası zaten derslerine çalıştırıyor dedim.
Hmm. Sen bir şeyler atıştırmayacak mıydın İpek?
Evet.
Aa, ben hazırlarım şimdi size hemen bir şeyler.
Hala yemeği hazırlamadınız mı? Bu saate kadar ne yaptığınızı anlamıyorum. Saat kaç olmuş hala ortada yemek yok.
E, Hazır sayılır. Hazır hazır.
İyi tamam. İpek'in yemeğini hazırladıktan sonra sofrayı hazırlayın hemen. Millet bekliyor.
Sağ ol Sedat baba, buraya kadar geldin.
Geleceğim tabii Ömer'im. Sen benim oğlumsun. Ben hep senin yanındayım. Sen yarın işe gelme, tamam mı? Yat dinlen biraz ha. Kolunu da çok fazla yorma. Şirketteki işleri ben hallederim. Ben yarın bir araştırayım bakayım şu olanı biteni.
Tamam baba, yarın olsun da duruma göre bakarız.
Bahar'cığım, nasılsın, iyi misin? Çok mu kızdın bana?
Çok kızdım.
Özür dilerim. Beklenmedik bir şey oldu.
Ömer amca da sen de bana söz vermiştiniz.
Biliyorum. İnan elimizde olsa sözümüzü tutmak için her şeyi yapardık.
Ne oldu peki?
Ufak bir kaza yaptık.
Kaza mı? Acıyor mu?
Yok, acımıyor. Ömer amcan da ben de çok iyiyiz. Ama bu yine de aramızda kalsın, olur mu? Kimseye söylemeyelim. Üzülmesinler.
Peki söylemem.
Barıştık mı?
Barıştık.
<laughs> Babana gidemediğimiz için çok üzgünüm. Ayrıca bundan sonra birbirimize yalan söylemeyeceğiz. Bana bu konuda söz vermeni istiyorum.
Tamam, söz veriyorum.
Anlaştık o zaman. Çünkü senin gibi bir kıza yalan hiç yakışmıyor.
İpek abla, Ömer amca, sen, ben, babam, bir de ablam hep beraber bir evde yaşasak ne kadar mutlu oluruz değil mi?
Gel bakayım buraya.
İyisin değil mi?
İyiyim ben. Sen merak etme.
Ama bundan sonra daha dikkatli ol.
Tamam.
Çok korktum sana bir şey oldu diye.
Korkma. Bana hiçbir şey olmayacak. Hep senin yanında olacağım. <laughs>
Ben artık sana yetişemiyorum Peri. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor işte. Sen çok idealistsin. Önceliklerin farklı. Okul, dersler, kitaplar. Peki ben Peri? Ben hayatının neresindeyim? Ya da şöyle sorayım. Ben hayatının herhangi bir yerinde miyim? Peri?
Ömer neredesin sen sabahtan beri? Ya arıyorum açmıyorsun telefonlarımı. O kadar merak ettim ki seni. Ya böyle de paldır küldür geldim. Kusura bakma. İyi misin?
Dinleniyorum sadece. Ee, gel istersen.
Nasılsın peki şimdi? Nasıl oldu ki bu kaza?
Bir anlık dikkatsizlik herhalde. Oldu işte. Kaza bu. Geliyorum demez.
Of çok kötü olmuş ya. Pansuman mı yaptın? Nasıl tek başına yaptın ki? Bak iyi ki gelmişim, gördün mü? Ben yardım edeyim sana.
Gerek yok. Ben hallederim.
Ben yardım etmek istemiştim sadece.
Gerek olmadığını söyledim.
Özür dilerim. Sanırım ben yanlış anlamışım.
Ah, Süheyla. Bak bugün gerçekten çok kötü bir gün geçirdim. Kendimi iyi hissetmiyorum. Çok yorgunum.
Anladım. Ben gideyim. Sen de dinlen. Tamam. Sen zahmet etme. Ben biliyorum yolu.
Hayırdır Süheyla? Hı? Ne bu surat?
Hiç.
Ne hiçi kızım? Ben bilmez miyim seni? Bir gün havalara uçuyorsun, bir gün suratın yerlerde. Bir şeyler gizliyorsun sen ama söylemiyorsun. Sana söylüyorum. Cevap versene.
Sen her şey kendi kontrolün altında olsun istiyorsun. Ama bu mümkün değil. Ya cevap vermiyorsan sormaya devam etme o zaman. Demek ki konuşmak istemiyorum. Niçin üstüme geliyorsun? Neden sürekli soru soruyorsun bana?
Bana bak. Senin bu afranı tafranı söndürürüm. Sen bu evde yaşıyorsan attığın her adımı bileceğim tabii. Ay gençtir dedik, üstüne gitmeyelim dedik. Ama sen artık suyunu çıkardın. Burası otel değil, burası Azimoğlu konağı.
Gitmemi istiyorsan hemen gidebilirim abla. Söylemek istediğim buysa.
Hareketlerine dikkat et diyorum.
Benim kulağıma bir laf söz gelmesin Süheyla. Eniştenin de benim de zaten derdimiz başımızdan aşkın. Bir de seninle uğraşmayalım.
E uğraşma o zaman. Kimse sana uğraş demiyor ki. Sen kendi kendine vazife ediniyorsun bunu. Çocuk muyum ben?
Son kez söylüyorum Süheyla. Bu evde turist gibi gezinme. Biraz kafanı kaldır, sağına soluna bak.
Eyvallah, eyvallah. Gösterebileceğimiz başka teknisyen varsa onları da gösterelim. Ha? Tamam.
Ne olmuş?
Şöyle bizim tamirci. Arabaya baktım ama net bir şey söylemek mümkün değil diyor. Frenler kendiliğinden de boşalmış olabilir. Elle de oynanmış olabilir diyor. Bu arabanın ön tarafı komple gittiği için anlayamadım diyor.
Ben bunun benim başıma kendiliğinden gelmeyeceğini bilecek kadar çok şey yaşadım.
Ömer, bunu sana Halil yapsaydı göstere göstere yapar. Sen ona ihtarname yolladın. O da sana birini mektup olarak yollardı.
Tabii ya. Dün benim evin orada. Tekinsiz herifin biri gelip bana adres sordu.
Mektup?
Alo. Benim bina yönetimini arayın hemen. Bana dün öğle saatlerindeki kamera kayıtları lazım. Evet.
Ömer Bey, bina güvenliğinden arıyorlar. Bağlayayım mı?
Bağlayın hemen.
Ömer Bey merhaba, ben binanın güvenlik müdürü Ayhan.
Merhaba Ayhan. Dinliyorum.
İstediğiniz kayıta ulaştık. Size adres soran adam bir süre oyalanıp bir araca biniyor. Görüntüde şahsın eşkali görülüyor, yardım olabilir. Size emrettiğiniz gibi kayda atıyorum.
Teşekkürler Ayhan, sağ ol.
Bu o adam mı?
Evet Sedat Baba. Bana yol soran adam bu. Bak orada bekliyor.
Peki aracın plakası görünüyor mu?
Görüntü kalitesi düşük. Hallederim ama şimdi. A- Alo Koralp. Merhaba, nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Ya sana ufak bir işim düştü. Ee, bir kamera görüntüsü vardı. Plakayı okumamız lazım. Halledebilir misin? Harika. Ee, yalnız biraz acele edersen sevinirim. Tamam, sağ ol. Bekliyorum.
Müsait miydiniz efendim?
Gel avukat bey gel. Geç otur. İnşallah güzel haberler getirmişsindir diyeceğim ama...
Maalesef efendim. Biliyorsunuz konağın boşaltılması için verilen süre doluyor. İhtarnamedeki talep haklı nedenlerden dolayı...
Avukat bey, neden bana bildiğim şeyleri anlatıyorsun?
Ama Halil Bey, bir tedbir almamız gerekiyor. Aksi takdirde karşı taraf zorla tahliye yoluna başvurabilir ki bu sizin itibarınız için hiç iyi olmaz.
Öyle bir şey olmayacak. Ben bu meseleyi bir iki güne halledeceğim. Şimdi git benden haber bekle.
Peki efendim.
Selamun aleyküm beyler.
Sedat Baba. Bir paketimiz var. Konum atıyorum. Hemen gel.
Gel gel. Buldun mu aradığın sokağı? Ha?
Mektubu anca aldın ha?
Hiçbir yere kaçamazsın. Şimdi cevap ver bakayım. Halil mi verdi sana o emri?
Ne diyorsun ya? Bırak beni. Tanımıyorum ben öyle birini.
Halil mi verdi sana o emri?
Tanımıyoruz dedik ya.
Şimdi anlarız, tanıyor musun, tanımıyor musun?
Bırak lan! Bırak beni! Bırak lan! Bırak beni! Bırak şunu! Ben yapmadım, Halil Bey yaptı.
Bak nasıl da tanıyormuşsun. Gel bakayım buraya, yürü. Geç, yürü.
Çok şık paketledik be. Elimize sağlık. Ee, nereye götürüyoruz? Benim depo müsait. İstersen oraya götürelim.
Yok. Gerek yok baba. Arkadaş yaptıklarını itiraf edecekmiş, değil mi? Sen geç baba, ben kullanırım. Hüsnü komisere bir merhaba diyelim önce.
Paketi bırakalım mı?
Hayır, gerek yok. Söyleriz, gelip alırlar. Bana bak. Biz gelene kadar uslu uslu bekle burada, tamam mı?
Senin adam hızlı çıktı. Bizim adamı paket etmiş. Ulan çopur.
Burada memur bey. Her şeyi itiraf etmeye hazır. Yalnız kaçmasın diye biraz sarıp sarmaladık.
Allah kahretsin.